Selamun Aleyküm. Kur'an-ı Kerim'in her bir kelimesi hem lafzi hem de anlam katmanlarıyla derin bir manevi haritayı önümüze seriyor. Ve bu videoda Besmele'nin kalbindeki iki kutsi ismi olan Er-Rahman ve Er-Rahim'in dil bilimsel yapılarını, ayet içindeki kullanımlarını ve zikir hayatındaki yerleriyle birlikte ele alacağız. Rahmetin evrensel ve bireysel boyutlarını çözümlemeye, Kur'an'ın kelimelerle nasıl bir dil kurduğunu keşfetmeye çalışacağız. Rahman ve Rahim arasındaki farkı öncelikle ona bakacağız. Her iki kelime rahmet, rahime fiilinden türemiştir. Bu fiil merhamet etmek, şefkat göstermek anlamlarına gelir. Aynı kökten rahim kelimesi de e, türemiştir. Yani bu annenin çocuğunu taşıdığı yer anlamında kullanılır. Ve bu da ilginç bir şekilde koruma, besleme ve bağ kurma anlamlarıyla rahmet kavramına biyolojik bir temel kazandırıyor. Şimdi sarf yapısına bakacak olursak Rahman kelimesi, yani sarf kalıbı e, fe'len kalıbından e, türüyor. Yani bu kalıp daha kuvvetli, yoğun, şiddetli ve kapsayıcı bir anlam ifade ediyor. Örneğin e, gıdban, yani çok öfkeli demek. Yani e, dolayısıyla da Rahman sonsuz, ezeli ve her şeyi kapsayan bir rahmet anlamına gelmekte. Aynı şekilde Rahim de yine e, sarf kalıbı feil kalıbıdır. Yani bu kalıp süreklilik, e, alışkanlık, e, süre gelen bir hal ifade etmekte. Örneğin mesela kerim, sürekli cömertlik. Rahim ise müminlere özel, sürekli devam eden ince ve şahsi bir merhameti ifade eder. Zamana yayılmış, süreklilik taşıyan bir anlam yükü vardır. Şimdi bu e, semantik ayrım, yani anlam düzeyine ayırdığımızda özellik Rahman ve Rahim, kapsam olarak Rahman tüm varlıkları kapsar. Rahim ise daha çok müminlere özgüdür. Süreklilik, süreklilik açısından Rahman anlık, mutlak ve evrenseldir. Rahim ise süreklidir, devam edendir. Güç anlamında Rahman kudretiyle tecelli eden rahmet anlamına gelir.
Rahim ise şefkatiyle tecelli eden rahmet anlamına gelir. Dünya ve ahiret açısından Rahman daha çok dünya boyutunda görülür. Rahim ise ahirette müminlere yöneliktir. Yine sarf kalıpları da biraz önce söylediğimiz gibi fe'len, Rahman kalıbı geçici ve yoğun, fe'il, Rahim kalıbı da kalıcı ve süreklilik ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'deki kullanım haritasına baktığımızda da Rahman kapsayıcı ve kudretli merhamet, aynı zamanda Allah Teala'nın tüm mahlukatı kuştan ayrım gözetmeyen rahmetini ifade etmekte. Yine ayet örneklerine gelecek olursak, mesela Taha suresi beşinci ayetinde Rahman arş üzerine istiva etti diye buyruluyor. Yani burada Rahman ismiyle Allah'ın mutlak otoritesi ve her şeyi kapsayan rahmeti birlikte vurgulanır. Yine İsra suresi yüz onuncu ayete baktığımızda de ki ister Allah deyin ister Rahman deyin, hangisini çağırırsanız isim, yani onun en güzel isimleri vardır. Yani bu ayette Rahman isminin Allah'ın öz kimliğiyle özdeş olduğunu ortaya koyar. Yine e, Rahman suresi birinci ve ikinci ayetlerde e, Er-Rahman Kur'an'ı öğretti. Yani burada da ilahi rahmetin bir tezahürü olarak Kur'an'ın öğretilmesi vurgulanmakta. Aynı şekilde Rahim de müminlere özgü daimi merhamet anlamında Kur'an'a baktığımızda, yani Ahzab suresi kırk üçüncü ayetinde o müminlere karşı çok merhametlidir. Ya da Bakara suresi yüz yetmiş üçüncü ayetinde şüphesiz Allah bağışlayandır, rahimdir şeklinde buyrulur. Benzer şekilde yirmiden fazla yerde Kur'an-ı Kerim'de geçiyor Rahim ismi. Yine Secde suresi bir ve ikinci ayetlerinde bu kitap mutlak galip, merhamet sahibi Allah tarafından indirilmiştir şeklinde buyruluyor. Yani Allah'ın müminlere yönelik özel, sürekli ve şefkatli rahmetini ifade etmekte daha çok kullanılıyor. Besmele'deki hikmetli birliktelik ne gelince, yani Bismillahirrahmanirrahim birlikte gelmiş. Yani Rahman ismiyle Allah'ın herkesi kuşatan evrensel rahmeti, Rahim, Rahim ismiyle de müminlere özel süreklilik arz eden rahmeti aynı anda vurgulandığını görüyoruz. Yani bu bağlamda Besmele Allah'ın hem yaratıcı hem bağışlayıcı yönünü, hem dünyada herkese açık olan rahmetini hem de ahirette seçkin kullarına özel olan rahmetini birlikte ifade ettiğini görüyoruz. Zikir de kullanımına gelince Ya Rahman ve Ya Rahim şeklinde yapılan zikirler sıkıntılarını hafifletir, kalbini yumuşatır, şifa için yani kalbi manevi arınmaya hazırlama yönünde önemli etkilere sahipler. Fazilet açısından Er-Rahman ismini zikreden kul Allah'ın rahmetine herkesi kuşatıcı gözle bakmayı öğrenir. Er-Rahim ise Er-Rahim ismiyle ise zikirde bulunan kul Allah'tan bireysel bağışlanma, yakınlık ve mağfiret talebinde bulunur. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen her isim sadece bir sıfat değil, aynı zamanda Allah ile kul arasında kurulan bir anlam köprüsü oluşturduğunu görüyoruz. Rahman ve Rahim isimleri bu köprünün hem bütün mahlukatı uzanan evrensel tarafını hem de müminlere özel yakınlığını yansıtıyor. Siz de bu iki ismi zikrinizde, dualarınızda ve gündelik dilinizde daha bilinçli kullanarak ilahi rahmetin yansımalarını hayatınıza davet edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda Kur'an-ı Kerim'deki başka isim ya da başka lafızlarla ilgili dilsel farklılıkları nelerdir? Onlarla devam edeceğiz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'ın rahmeti ve selamı üzerinizde olsun.